Mekke-i Mükerreme'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şimdi sizlere kısaca bir konuyu açıklayayım. Çok da merak ediliyor. Suudi Arabistan'da yaşayanlar veya Mekke'de yaşayanlar zannediliyor ki canları istediği zaman elini kolunu sallaya sallaya hac yapabiliyor. İşte bizler dünyanın dört bir yanında hac edebilmek için sıra beklerken, kotalarla uğraşırken bu insanlar dilediğince hac yapabiliyor. Böyle bir algı var veya böyle bir bilgi var. Bu bilgi doğru değil. Şöyle bakın, burası imamların namaz kıldırdığı yer. Ön tarafta mihrap var. Namaz saatlerinde imam buraya gelerek burada namazları eda ediyor. Peygamber Efendimizin aynen kıblesi Mescid-i Aksa iken ilk e, zaman biliyorsunuz Medine'ye kadar kıble Mescid-i Aksa'ydı. Peygamber Efendimiz işte Rukn-u Yemani ile Hacer-i Esved arasındaki bu köşede namazlarını kılmıştır. Karşı tarafta da Darun Nedve dediğimiz Mekke'nin idaresi vardı. Onlara da gözükmeden bu bölümde namazlarını eda ediyordu Peygamber Efendimiz. Tabii ki Kabe'nin dibinde. Koronayla birlikte artık buraya böyle bir yer yapıldı ve imamlar bu korunaklı alanda namazları eda ediyorlar. İnsanlara namaz kıldırıyorlar. Mescid-i Haram'a gelen insanlara burada namaz kıldırıyorlar. Evet. Burası imamların namaz kıldırdığı alan. Sizlere de burayı göstermiş olduk. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak işte şu merdivenden de e, yukarıya çıkıyorlar ve buradan da aşağıya iniyorlar. Korumalar eşliğinde gelip korumalar eşliğinde e, buradan ayrılıyorlar. E, onların da korunması için özel bir alan var. Evet, burası da hemen imamların namaz kıldırdığı yerin sol tarafındaki alan. Şöyle bir yere otur. Şöyle Kabe'yi de karşımıza alalım. Bu anlatımımızı da yerine getirmiş olalım size. Evet, bilindiğinin aksine Suudi Arabistan'daki herkes ya da Mekke-i Mükerreme'deki herkes, ikamet izni olan herkes hac yapamıyor.
Evet, kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyor. Onun da Kur'an-ı Kerim'ine mani olmayalım. O da sesini yükseltmek zorunda kalıyor. Yani Suudi Arabistan'da yaşayan, özellikle Mekke'de yaşayan herkes elini kolunu sallaya sallaya Arafat'a gidemiyor ya da hac yapamıyor. Zaten biliyorsunuz hac belli kişilerin üzerine farz. Haccın belli koşulları var. Gücü yeten insanlar diyoruz. Bunda mali yükümlülükler var, yol emniyeti var. İşte akıl baliğ olma gibi, buluğa erme yaşı gibi bir takım şartlar var biliyorsunuz. Bizim ülkemizdeki en büyük şartlar da özellikle mali şartlar dediğimiz şartlar ki e, bugün zannedersem yirmi altı bin riyalle yirmi sekiz bin, otuz bin riyal arasında değişiyor. Tabii ki daha lüks olan paketlerde vardır, e, yüksek paketlerde vardır. Bireysel gelenlerde ise yine on bin doları bulan ücretlerden bahsediliyor. Bazı özel firmaların özel hac vizesiyle getirdiği vizelerle bu fiyat daha da katlanmış oluyor. Tabii ki özellikle e, geliri düzgün olanlara sunulan hizmetlerin kalitesine bağlı olarak, verilen hizmetlere bağlı olarak özellikle bir hafta on günlük kısa süreli hac e, ibadetleri e, milyonları bulabiliyor. Ama Suudi Arabistan'a gelecek olursak herkes elini kolunu sallaya sallaya hac yapamıyor burada. Suudi Arabistan'daki vatandaşlar veya oturumu olan yabancılar her beş yılda bir hac yapma imkanına sahipler. Geçmişte farklı platformlar üzerinden başvurularını gerçekleştiriyorlardı. Şu an Nusuk dediğimiz uygulama üzerinden, Hac Bakanlığı'nın sitesi üzerinden hac yapmak isteyen Suudi Arabistan vatandaşları veya Suudi Arabistan'da oturumu olan bizim gibi insanlar başvurularını yapıyorlar. Ee, Şubat gibi, Ocak Şubat gibi başvurular açılıyor. Ee, ve burada da alt paketler ve üst paketler olmak üzere beş bin riyalle on beş bin riyal arasında paketler var. beş bin riyallikler işte e, küçük bir oteli kapsıyor. beş günlük bir ibadeti kapsıyor ve çok az hizmetin sunulduğu, işte Arafat'ın, Müzdelife'nin e, sunulduğu paketler. E, tabii ki bunlar e, otobüsle gidip geliniyor. Özel bunlara hac vizesi çıkarılıyor. Nusuk üzerinde ve e, buradaki E-Devlet uygulaması üzerinde Ebşir denilen e, uygulama üzerinde bütün izinler e, online olarak çıkartılıyor. Basılı olarak da yanlarında bulunuyor. Dolayısıyla o kimseler rahat bir şekilde Suudi Arabistan dört bir yanından Mekke'ye giriş yapabiliyorlar, hac vizelerini göstererek. Ee, yine işte on bin liralık var, on iki bin liralık var. Şu an hala bile hac paketlerinden açık olanlar var. Özellikle bu on iki bin, on üç bin, on dört bin riyallik paketler.
Hala açık, son ana kadar başvuru yapılabiliyor. Kotayı henüz dolduramadı Suudi Arabistan'a tanınan e, vatandaşlar. E, dolayısıyla burada insanlar sadece farz olan kısmını yapıyor. Aynı şekilde sene boyunca da Ramazan umresine özel önem veriyor. Onun dışında da vakti, saati mümkün olanlar uygun olan zamanlarda gelip Kabe-i Muazzama'yı ziyaret edip umre ibadetlerini yerine getiriyorlar. Sözü toparlayacak olursak Suudi Arabistan vatandaşları ya da Suudi Arabistan'da yaşayan yabancılar her beş yıl üzerinde e, şu anki nusuk uygulaması üzerinden başvuru yaparak hac yapma imkanına kavuşuyorlar. Erken davrananlar o işte beş bin liralık paketlere, beş bin riyallik paketlere şu anki güncel fiyatla e, otuz beş bin T L diyebiliriz buna. Bu da beş günlük bir şey. Arefe'den bir gün önce şirket, buradaki Suudi e, hac şirketlerinden e, geliyorlar. Onların toplanma merkezleri var. Onlar o kendilerinde e, tabi olan hacıları alıp otellere veya Mina bölgesi varsa, bazılarında Mina paketleri de var. on bin, on iki binlik paketlerde. Terviye günü dediğimiz Arefe gününden bir gün önce Peygamber Efendimizin yaptığı şekliyle burada kudüm tavafını yaptıktan sonra Mina'ya geçiyor hacılar. Bir gün e, sabah namazından itibaren Arefe günü sabah namazına kadar e, Mina'da kalıyor. Daha sonra Arefe günü sabah namazını kıldıktan sonra otobüslerle kendilerine ayrılan Arafat çadırlarına intikal ediyorlar. Arafat ibadetlerini, Arafat vakfesini gerçekleştirdikten sonra da e, Müzdelife vakfesini yapıp gerisin geriye Mina'daki çadır bölgesine bu hacılar geliyor ve oradan şeytan taşlamaya gidip geliyorlar. E, bayramın ilk üç günü Mina çadır olanlar Mina'da konaklıyor. Üçüncü günde ayrılan şirketler var. Dilerse hacılar dördüncü günde Mina bölgesinde geçirebiliyorlar. Onun dışındaki o en küçük pakettekiler ise e, Mina'nın dışında bir otelde konaklatılıyor. İmkanları biraz daha düşük, kısıtlı beş günlük bir paketi kapsıyor. Dolayısıyla bizim gibi böyle otuz beş kırk gün gelmeye de çok gerek yok. Aslında toplarsak buraya gelen umrecilerin de izlenimlerine baktığımız zaman on beş yirmi günlük bir e, paketin, on beş yirmi günlük bir ziyaretin yeterli olduğunu düşünüyorum. Uzadığı zaman insanlar hem sıkılıyorlar hem de birbirleriyle kavga etmeye başlıyor. Özellikle hac sonrası burada kalan insanlar hacı da olduktan sonra bir an önce ülkeye dönmek istiyorlar. Biliyorsunuz hac öncesi bir hafta on gün kala servislerin de kaldırılmasıyla birlikte günleri otelde geçiyor. Büyük bir çoğunluğu vakitlerini otelde geçiriyor. Bir kısmı e, bulabildiği uygun vasıtalarla Kabe-i Muazzama'ya geliyor veya yürüyerek Kabe-i Muazzama'ya gelip gün boyu burada vakit geçirdikten sonra gece otellerine dönüyorlar.
Bu da yorucu oluyor ve hac sonrası da ibadetler bittikten sonra e, insanlar artık e, bazı şeyleri de yaptığı için birbirleriyle uğraşmaya, birbirleriyle ağız dalaşı yapmaya başlıyorlar. Bunu çok sık duyuyoruz. E, böyle de bir şey var. E, bu kısa videoda da sizlere Suudi Arabistan'da herkesin hac yapıp yapamayacağıyla alakalı kafanızda oluşan e, işaretleri gidermiş olduk. E, bir kez daha tekrar edeyim. Suudi Arabistan vatandaşları ve yaşayan kimseler her beş yılda bir Nusuk üzerinden başvuru yaparak e, kontenjan dahilinde hac yapma imkanına kavuşuyorlar. Eğer kontenjanlar dolmazsa son günlere doğru o beş yıl şartı tekrar kaldırılıyor. Tabii ki o kalan paketlerden ücretini ödeyenler eğer hac yapmak isterlerse tekrar hac yapma imkanına kavuşabiliyorlar. Ama onun dışında da yıllardır e, hac vizesi dışında, resmi hac dışında yıllardır kendi imkanlarıyla hac yapan insanlar var. Geçmişte bu daha rahattı ama teknolojik gelişmeler ve e, artan kalabalıkla birlikte hem kontroller sıklaştı hem de dediğim gibi giriş çıkışlar daha sıkı hale geldi. Artık geçmişte yürüyerek e, veya küçük vasıtalarla Arafat'a çıkan hacılar bir şirket vasıtasıyla çıkmak zorunda kalıyor. Şu anda hacılara elektronik e, kartlar e, basılı, plastik P V C kartlar, e, hac e, bilgilerini yer aldı, hacının bilgileri yer aldı kartlar ile, yaka kartları ile ellerine ülkelerin e, renklerine göre plastik bileklikler e, takılıyor ve bu plastik bilgilerde o hacının bilgileri yer alıyor. Hacı herhangi bir şekilde kaybolduğu zaman veya herhangi bir yerde bulunduğu zaman, bir rahatsızlık geçirdiği zaman, sıkıntıya düştüğü zaman o bileklikteki kare kod okunarak oteli ve irtibattaki olduğu kimseler bağlantıya geçilerek hacının güvenli bir şekilde bulunduğu, kaldığı yere gitmesi sağlanıyor. Onun dışında bilekliği olmayanlar ise yine e, haçlarını yaptıktan sonra geldikleri gibi ülkelerine dönüyorlar. E, geçen yıldan itibaren e, bayramın dört günü de Mekke'ye girişler kapatılıyor. E, bayramdaki o hac ibadeti tamamlanıncaya kadar yine dışarıdan gelenlerin Mekke'ye girmesine izin verilmiyor. Ana kapılardan ama yan yollardaki o barikatlar kaldırılıyor. Yan yollardan rahat bir şekilde yine girebiliyorsunuz. Bir Muharrem'e kadar, özellikle bayram sonuna kadar, bir Muharrem itibariyle de e, özellikle bu sene yedi sekiz Temmuz'a denk geliyor. Umre sezonu tekrar açılmış olacak. Eğer turist vizesiyle gelmek isteyenler var ise de onlar yirmi beş Haziran'dan itibaren gelip umrelerini yapabilirler. Umarım açıklayıcı olmuştur, faydalı olmuştur. Kafanızdaki soru işaretleri aydınlanmıştır. Videolarımızı beğenir ve abone ol butonuyla abone olarak bizlere destek olursanız müteşekkir oluruz. Kalın sağlıcakla, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.